Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere başta gördüğünüz gibi yeni bir oyun başlatıyorum. Yani işte yeni bir oyun başlatıyorum arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir de yani dediğim gibi kanala abone olup bildirimleri açarsanız her gün kod paylaşıyoruz. Yani kanala abone olup bildirimleri açarsanız kodlarına haberdar olursunuz. Kodların süresi bitmeden hemen alırsınız. Arkadaşlar yeni bir oyunumuz, güzel bir oyun. Ee, arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın çünkü Discord'da e, ilk önce Discord'da kodları paylaşıyorum, sonra YouTube'da paylaşıyorum. Bir de Discord'da eğleniyoruz işte, ödül odada falan kuruyor, kuruyoruz. Ee, isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. D- arkadaşlar Discord sunucumuzu açıklama ve yoruma ben linkini bırakacağım. Oradan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Yani isterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar yeni bir oyunumuz. İşte en çok sevdiğin kombinin, yani en çok sevdiğin silahın hangisi, onu e, yazacaksınız yorumlara. Yani ben benim yeni bir oyunumuz bu işte, en çok sevdiğiniz silahlar hangisi onlar. E, benim en çok sevdiğim Free Fire, yani en çok sevdiğim silah M bin sekiz yüz seksen yedi pompalı zaten. E, onu çok seviyorum zaten, kafa falan atıyorum onunla. E, arkadaşlar sizin en çok sevdiğiniz silah hangisi, onu yorumlarda yazın. Yani e, işte oyunumuz başladı. En çok sevdiğiniz silah hangisi, onu yorumlarda yazın. E, işte en çok seçilen silahla e, bir ödülümüz var zaten. Bakacağız yani en çok seçilen silah hangisi, o kazanacak. Arkadaşlar videomuz buraya kadar da dediğim gibi en çok sevdiğiniz silahlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. E, kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay, görüşmek üzere. Seviyorsunuz, cansınız.